Arkadaşlar merhaba. Dikiz Aynası kanalından Başar Hoca ben. Yeni bir videoyla sizle beraberim. Şimdi ışıklarla alakalı size püf noktaları anlatacağım arkadaşlar. Burası sahil yolu. Aşağı yukarı tüm Türkiye'de sahil yollarında hız sınırı yetmiştir arkadaşlar. Sahil şeritlerinde hız sınırı yetmiştir. Şimdi buralarda kırmızı ışıklara yakalanmak istemiyorsak, yani yakalamaktan kastım yani geçiş ihlali yapmak istemiyorsak, son anda kırmızıda geçmek istemiyorsak, hız sınırı yetmiş olan bir yerde elli elli beş kilometre hızla giderseniz asla bu kırmızı ışıkları geçmek zorunda kalmıyorsunuz arkadaşlar. Yani son anda kırmızıda geçmek zorunda da kalmıyorsunuz. Bakın yeşil yanıyor. Şu an hızım aşağı yukarı elli beş kilometre ve yakalayabildik. Şimdi hızım altmış olsaydı buraya son anda geçmek zorunda kalabilirdim. Buna özellikle dikkat ettim burada. Hani yıllardır buna dikkat ediyorum ama size de belirtmek istedim. Şimdi hız sınırı yetmiş olan bir yerde elli elli beşte giderseniz yeşili yakalıyorsunuz. Kırmızıyı her seferinde yakalayabiliyorsunuz. Yani durabileceğiniz hızda gidin arkadaşlar. Bu çok önemli. Eğer durabilirsek sıkıntı yaşamayız. Son anda geçersek sıkıntı yaşayabiliriz. Bazı insanlar kırmızıda da geçiyorlar. O zaman onlarla alakalı bir sorun yaşayabiliriz. Şimdi bu burası için geçerli. Hız sınırı seksen olan bir yerde de altmışta giderseniz hiçbir kırmızı ışık, ışığı son anda geçmek zorunda kalmazsınız. Şimdi yeşil yandı, devam ediyoruz. Ee, özellikle insanların en çok ceza yediği yerlerdir arkadaşlar sahil şeritleri. Genel olarak biraz hızlı giderler. Ha. Şimdi burada en güvenli şerit orta şerittir. Bu bütün yollar için geçerli. Hız sınırı yetmiş olan bir yerde orta şeritten elli ile elli beş ile giderseniz size hiç kimse bir şey demez arkadaşlar. Sağ şeritten ya da orta şeritten elli elli beş ile gidin. Ama sol şeritten bu hızla gitmeyin. Yani bunu da yapmayın arkadaşlar. Çünkü soldan hızlı gitmek isteyen arkadaşların yolunu kesmeyin. Öyle söyleyeyim size. Sizden hiç kimse hızlı olmanızı istemiyor arkadaşlar. Sadece çabuk hareket etmenizi istiyorlar. İstanbul hızlı bir yer, hızlı bir trafiğe sahip. E bu sadece burada değil. E, vapurdan iniyorlar insanlar, otobüslere koşuyorlar, otobüslerden iniyorlar, metrolara yetişiyorlar. E, hızlı bir yer. Dediğim gibi insanlar sizden çabuk hareket etmenizi istiyorlar. Kimsenin yavaşlığa tahammülü yok ve bu böyle olacak. Ben otuzla giderim, sağ şeritten giderim gibi mantığı aklınıza asla getirmeyin. Şu önümüzdeki biçer döver ya da kamyon böyle bir şey çıkar, arkanızdan gelir. Bir havalı korna çalar, olduğunuz yerde zıplarsınız. Aman kim korna çalarsa çalsın ben kafayı takmam falan demeyin. Öyle bir takarsınız ki. Çünkü taciz her zaman rahatsız eder. Kornalı taciz de rahatsız eder arkadaşlar. Bu yüzden buna dikkat ediyoruz. Dediğim gibi sahil yollarında hep durabileceğiniz hızla gidin. Sadece sahil yolu değil arkadaşlar. Her yer için söylüyorum. Işık olan her yer için söylüyorum. Durabileceğimiz hızlarda gidersek Kırmızıda da son anda geçmek zorunda kalmayız. Böylece arkamızdaki e, son anda fren yapmak zorunda kalmadığımız için de diğer araçlarla sıkıntı yaşamayız. Son anda durmak kalmadığımız için de e, her şey çok daha kolay olur sizin için. Öyle söyleyeyim. Yani ne olursa olsun son anda frene basmayın. Kendinizi son anda fren yapacak durumlara getirmeyin. Şimdi ben burada altmış beş yetmiş gidersem şu ışıkları son anda yakalayacaktım. Haliyle son anda frene basacaktım. Arkadaki de bana çarpabilir. Çünkü benim hızıma güvenip geliyor arkadaki. Ona göre hareket etmeliyiz arkadaşlar. Yani e, mümkün olduğunca size yalın, sade şekilde her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Hep püf noktalarına değiniyorum. Umarım, umarım değerli bir video olmuştur. Yararlı bir video olmuştur sizin adınıza. E, e, videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bir sonraki videom muhtemelen söz vermiştim. Sınava girecek, ehliyet sınavına girecek öğrencilerle alakalı. Unutmadım, aklımda. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Saygılar.